Herkese merhabalar. Kararsızlar Kulübü'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Sarah Light. Bugünkü podcastimizin adı Kendime Baskı Uyguluyorum. Sen uyguluyor musun? Bugün anlayacağınız üzere baskıdan konuşacağım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Baskı bizi nasıl etkiler? İş ortamı, arkadaş ortamı veya aile ortamından genellikle başarısızlıklarımız sonucu üzerimize kurulan bazı baskılar vardır. Mesela neden yapamıyorsun? Yeterli değilsin. Bence bırakmalısın gibi. Baskılar bizi haliyle olumsuz yönde etkiler ve daha sonrasında aynı baskıları kendimize de uygulamaya başlarız. Kendi iyi taraflarımızı görmek yerine onların bize yaptıkları yorumlardan etkilenerek kendimizi başaramadığımıza ikna etmeye başlarız. Bu bazen öyle seviyelere gelir ki depresyona bile girebiliriz. Bir örnekle devam etmek istiyorum. Diyelim ki 20 kişilik bir sınıfınız var ve o günde deneme olacaksınız. Denemeniz pek iyi geçmedi ve sınıfta da 15. oldunuz. Genel sıralamada da sonucunuz kötü gelmiş. Haliyle üzülüyor ve eve gidene kadar kendinize şunları söylemeye başlıyorsunuz. Ben neden başaramıyorum? Bende bir sorun mu var? Gibi cümlelerle kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Daha sonra ise cümleler sertleşmeye başlıyor. Galiba ben aptalım. Zaten ben neyi yapabiliyorum ki? Gibi cümlelerle giderek kendinizi daha çok ikna etmeye başlıyorsunuz. Sonra eve gidiyorsunuz. Aileniz sonucu öğreniyor ve onlar da size baskı kurmaya başlıyor. Sen neden böylesin? Niye başaramadın? Sen en iyisi hiç okuma. Boşuna para vermiş olmayız. Gibi cümlelerle zaten kendinize kurduğunuz baskıyı daha çok arttırıyorlar. Hatta bazen neden diğerleri yapabiliyor da sen başaramıyorsun? Bu muhtemelen kurulabilecek en onur kırıcı laf olabilir. Bir başkasıyla kıyaslanmak. Buradan sonra her şey daha kötü olmaya başlıyor. Derslere olması gerektiği kadar odaklanamıyorsunuz. Psikolojik olarak yıkık bir durumdasınız. Belki de çok kolay olan veya başarabileceğiniz bir sınavı sırf artık kendinize olan güveninizi kaybettiğiniz için geçemiyorsunuz. İşte işler bu raddeye gelmeden önce fark etmek lazım. Bir başkasının size uyguladığı baskı ile kendinize uyguladığınız baskının etkisi arasındaki fark çok büyük. Öncelikle karşınızdakinin baskısıyla başlayalım. Diyelim ki biri bana sen çok kötü gitar çalıyorsun dedi. Ben ne yapabilirim? Ya hiç umursamam, hiçbir türlü kale almam. Çok umursamam, saygı duyarım ama hak vermem. Ya da yorumunu benimserim. Kendimi sürekli eleştirmeye başlarım. Gördüğünüz gibi bir başkasının yorumu beni farklı yönlerde etkileyebilir. Bu sizin kişilik özelliğiniz ile bağlantılı. Mesela alıngan bir insansanız size yapılan yorumdan daha çok etkilenebilirsiniz. Ya da rahat bir insansanız pek de o kişiyi umursamaz ve yolunuza devam edersiniz. Yani burada ne kadar etkilenip etkilenmeyeceğiniz tamamen size kalmış. Bir bakıma engellenebilir değil mi?
Peki ya kendi düşünceniz? Kendi kendinizi susturmak her zaman daha zor olmaz mı? Fikrinizi değiştirmek, başarısız olmadığınızı kendinize kanıtlamak. Bir şeye ne kadar sarılırsak o şeyden vazgeçmek o kadar da zorlaşır. Kötü düşünceler de öyle. Bir kere yapamadığınızı kendinize inandırırsanız ondan vazgeçmek daha da zor olur. Şunu söylemek istiyorum ki zaten hayatımızda bir sürü bizi kötü yönde etkileyen, başarısızlıklarımızı yüzümüze vuran, resmen düşüşümüzü dört gözle bekleyen insanlar varken neden aynı şekilde biz de kendimize bunu uygulayalım ki? Arkadaşlar, umut ve gerçekçilik arasında ince bir çizgi var. Kendimden örnek verecek olursam, ben daha çok gerçekçi bir insanım. Umut ederim ama genellikle etmemeyi tercih ederim. Ben size asla benim gibi olun diyemem, dememeliyim. Ama ikisinin de bir sınırı var. Umudun ve gerçekçiliğin arasındaki o dengeyi sağlamak burada önemli olan. Asla başaramayacağına inanmak gerçekçilik olmadığı gibi, boş umutlara dalmak da size başarısızlık dışında hiçbir sonuç getirmez. Eğer bir şey yapamıyorsanız o kadar da zorlamayın. Matematiği yapamıyorsan sen aptal değilsin. Ne de bir başkası senden daha akıllı değil. Zaten asla kendini bir başkasıyla kıyaslama. Asla. Belli ki o konuda iyi değilsin. Binlerce başka ilgilenebileceğin şey var. Onlara yönel. Mutlaka yeteneğini konuşturabileceğin bir alan, kendini öne atabileceğin bir meslek veya seni tatmin etmeye yetecek kadar iyi olabileceğin bir hobi vardır. Önemli olan zaten onu bulabilmekte. Birçoğumuz aslında bunu bulamadığı için kendini her konuda yetersiz zannediyor. Kendinizi böyle inandırmayın. Bardağın dolu tarafı dediğimiz bir kavram vardır. Eminim duymuşsunuzdur. Bazen insan kendini eleştirmeye yer arar. Ben de yapıyorum. Yapabildiklerini görmek yerine en olmadık yerden bakar olaya. Aynı şekilde bir de polyannacılar vardır ki hiç o konuya girmek istemiyorum. Kendimizi yapamayacağımız bir şeyi yapabilirmiş gibi inandırmanın, kısacası kendimizi kandırmanın hiçbir yararı yok. Bunu da yapmamak gerek. Bir şeyin olacağı varsa olur, olmayacaksa da olmaz. Kendinizi hiçbir şey için, hiç kimse için paralamaya değmez. Bu hayata bir kere geliyorsak bence hakkını vermeliyiz. Benim tavsiyelerime gelecek olursak. Öncelikle kendinize yüklenmekten vazgeçin. Çünkü sizi en çok yoracak olan şey, en çok kendi fikriniz ve inandığınız şey olacak. Bir başkalarının fikirlerini önemseyin ama benimsemeyin. Yeteri kadar, olması gerektiği kadar hak verin. Saygı duyun ama her eleştiriyi kabul etmeyin. Hakkınızı savunun. Olmadık hayallerin peşinden koşmayın. Kendinizi boşa yormayın. Eleştirilere açık olun ama yeteri kadar alının. Bildiğiniz üzere bu hayatta her şeyin fazlası zarar. Umarım faydalı bir podcast olmuştur. Baskı üzerinden konuşmak istedim çünkü bu verdiğim örneklerin bazılarını ben de çok uyguluyordum kendime. Üzülmek en doğal hakkımız. Kendimizi eleştirmek de. Hatta yeri geldiğinde kendimize baskı kurarak, zorlayarak gaza getirmek de. Ama her şeyin yeterini bilmek gerek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hayatta en değerli kişinin kendiniz olduğunuzu unutmayın. Hatta bunu sürekli kendinize hatırlatın. Kendinize iyi bakın.